Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve lezzetli bir tarif olan rulo böreği anlatacağım. Bunun için gerekli olan malzemeleri söylüyorum. 4 tane haşlanmış orta boy patates, 1 kase yoğurt, 1 kase kadar peynir ve yarım demet maydanoz, yarım çay bardağına yakın süt, 1 çay kaşığı karabiber, tuz, kırmızı pul biber ve 2 adet yufka. Şimdi yapımına geçebiliriz. Önce patateslerimizi ezeceğiz. Ezici ile patateslerimizi güzelce ezeceğiz. Evet. Güzelce haşladık patateslerimizi. Şöyle iyice ezelim. Evet. Tamamen ezdiğimiz patateslerimizin içine maydanozlu peynir karışımımızı dökeceğiz. Ben şu anda biraz çökelek karıştırdım. Siz isterseniz sadece peynir karıştırabilirsiniz. İsterseniz kıymalı bir harç yapabilirsiniz. Ispanaklı bir harç yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Zevkinize göre istediğiniz harcı hazırlayabilirsiniz. Evet. İçine pul biberimizi ilave ediyoruz. Karabiber ve 1 çay kaşığı tuz. Tuz oranını kendiniz ayarlayın. Peynir tuzlu olabilir. O yüzden fazla kaçırmayın. Yavaş yavaş ilave ederseniz sizin için daha iyi olur. Pul biberi de daha fazla da koyabilirsiniz. Ne kadar acı seviyorsunuz ona bağlı. İyice bunu karıştıralım. Evet. Evet, harcımızı karıştırdık. Şimdi içine 1 adet yumurtanın beyazını karıştıracağız. Sarısını da süreceğiz. Şöyle ben ayırdım kaseye. Evet. Ziyan olmasın beyazı. Evet, sarısını da şöyle kenara koyalım. Onu da birazcık karıştıralım. Evet, bu harcımız tamam. Şimdi yoğurdumuzu alıyoruz. Evet. Yoğurdumuzun içine yaklaşık yarım çay bardağına yakın sütümüzü ilave ediyorum. Evet, bir yumurta sarımızı ilave ediyorum. Onu da şöyle karıştıralım. Evet, yarım çay bardağına yakın da sıvı yağ ilave ettim.
Evet. İki tane yufkayı ikiye katladım yarım ay şeklinde. Şimdi onları ortadan keseceğim. Yarım ay şeklindeki yufkamın üzerine yoğurtlu karışımından her tarafına döküp süreceğim. Şöyle her yerine dökelim. Bu tarif gerçekten çok güzel ve çok basit bir tarif. Bunu dilimleyeceğiz daha sonra. Ben bunu yaptıktan sonra dilimliyorum ve difrize koyuyorum. Poşete koyup. Misafiriniz gelmeden yaklaşık 1 saat, 2 saat önce çıkartıp daha sonra da fırına sürerseniz sıcacık bir börekle misafirlerinizi karşılarsınız. Son derece rahat olur. Tavsiye ediyorum. Şimdi patatesli harcımızdan da her yerine karıştıracağız. Şöyle sürelim. Evet, patatesimizi her yere yaydık. Şimdi ikinci kat yufkayı seriyoruz üzerine. Yine aynı işlemi tekrarlayacağız. Önce yoğurtlu karışımımızdan sürüyoruz. Şöyle her yerine gezdirelim. Evet, yoğurtlu karışımımızı gezdiriyoruz her yerine. Evet, fırçamızla sürelim her yerine. Harika bir tarif. Herkese denemesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok kolay. Görünümü de çok güzel. Pasta gibi bir börek. Evet, patateslerimizi yaydık. Şimdi üçüncü kat yufkamızı üzerine seriyoruz. Yırtılmış ama problem değil. Evet, tekrar yoğurtlu karışımımızdan süreceğiz. Yoğurdumuzu sürdük. Tekrar patatesimizi üzerine ilave edelim. Bu işlemi 4 kat yapıyoruz. Piştiğinde gerçekten görüntüsü çok güzel olacak. Çok beğeneceğinize eminim. Evet. Tamam, bu yufkamızı da yayalım. Şöyle her tarafına iyice sosumuzdan gezdirelim. Evet, lütfen tariflerimi sonuna kadar izleyip beğeni yapmayı unutmayın.
Yoğurt sosumuzu sürdük. Şimdi son kalan patatesimizi de etrafına yayalım her yere. Evet. Şimdi takip etmenizi istiyorum. Bu yarım ay şeklindeki yufkamızı dikdörtgene çevireceğiz. Şu kenarlarını şöyle kesiyoruz. Şuradan da keselim. Evet. Şimdi bunu alıp şuraya tamamlayacağız. Bu parçayı da şuraya tamamlayacağız. Ve gördüğünüz gibi dikdörtgen bir şekil elde ettik. Tam bir dikdörtgen. Evet. Şimdi bunu rulo yapacağız. Bildiğiniz rulo pasta olacak. Yufkadan pasta olur mu demeyin. Harika oluyor. İşte rulo böreğimiz. Evet, rulo böreğimizi şimdi dilimleyebiliriz. Birer parmak kalınlığında dilimler yapacağım. Evet. Şöyle yan olarak yatırıyorum tepsiye. Tepsimizin dibine yağlı kağıt serdim. Tepsiyi hiç yağlamanıza gerek yok. Bakar mısınız? Görüntü pişmeden bile son derece güzel. İki tane yufkamızdan bir tepsi böreğimiz çıktı. Yaklaşık 14-15 dilim çıkıyor. İsterseniz hiç dilimlemeden direkt o şekliyle de difrize koyabilirsiniz. Ya da böyle dilimleyip de difrize kaldırabilirsiniz. Ya da şimdi benim gibi fırına sürebilirsiniz. Fırına sürmeden önce üzerine kalan yoğurtlu sosumun içine bir tane yumurta sarısı karıştırdım. Onu süreceğim. Şöyle yumurta sarımı karıştırayım. Evet. Tüm böreklerimizin üzerine bu karışımı sürüyoruz. 180 derecedeki fırınımızda isterseniz önceden ısıtabilirsiniz, isterseniz soğuk fırına da sürebilirsiniz. Hiç problem değil. Yaklaşık bir saate yakın fırınımızda kalıyor. Fırının derecesini, ayarını siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. Herkesin fırının özelliği biraz farklı oluyor.
Evet, dilimlerimizin üzerine karışımımızı sürdük. Şimdi böreklerimiz fırına gitmeye hazır. Böreklerimizi fırınımıza sürdük. Şimdi pişmesini bekleyebiliriz. Böreklerimiz nar gibi kızardı. Mis gibi kokuyor. Tabağımıza şöyle alalım. Evet, herkese afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.